Ya eyyühellezîne s-salâh İnnallâhe ma'a la tekûlû limen yuqtelu fî sebîlillâh ولنبلونكم الخوف والجوع ونقص من الأموال. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Arştan ayet ayet Kur'an indiren, Habibi Hazreti Muhammed Mustafa'yı bizlere rahmet olarak gönderen, bizleri imanla, İslam'la şereflendiren Yüce Rabbimiz, bizler de bugün burada bir vefa ve kadirşinaslık örneği olarak ölenlerimizi hayırla yad etmek üzere, özellikle inancı, ülküsü, ülkesi, devleti ve milleti için hayatını vakfetmiş şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu Beyefendi'yi anmak üzere buraya geldik. Ya Rabbi, bu anışımızdan şehit liderimizi haberdar eyle. Ruhunu memnun ve mesrur eyle. Okunmuş olan Kur'an-ı Hakîm'in sevabını önce sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın aziz, şerif, musaffa, mücella ruhu şerif, izam ve enbiya ikramın ruhlarına, din, vatan, bayrak, ezan, hürriyet ve istiklal için canlarını sebil etmiş aziz şehitleri aman ecdadımızın ruhlarına bağışlıyoruz vasıtayla Ya Rabbi. Ya Rabbi, şu anda kabri başında onlarla şad etmeye çalıştığımız merhum şehit liderimiz, Festakim kema ümirt, emrolunduğun gibi dost doğru ol ayeti kerimesini kendine şiar edilmiş samimi bir Müslüman, samimi bir vatan evladı, şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu Beyefendinin ruhuna bağışlıyoruz vasıtayla Ya Rabbi. Ve devamel afiye ve husnel hatime tegabbel minna bi hurmetil Fatiha.